Evet Alper Bey, bıçağı yapımına nasıl başladınız?
Biz bıçağın yapımına aslında aileden gelen bir şey de mesela sonradan silah işine dönmüşler. İşte sıcak demir sürekli bıçak, silah. Bizim mesela Rize'deki evin altında ocak son zamanlara kadar duruyordu. Yani aşağı yukarı 200-250 yıl bir altında ocak duruyordu. Ben de meraklıydım. Düştüm peşine. Dedemden biraz, İsmail Usta vardı Mudurnulu rahmetli, ondan biraz. Ondan sonra kendimi yetiştirdim. Nerede bulduysam oradan öğrendim. Hem aileden geleni tamamladım hem de bugüne taşıdım.
Şimdi bu bıçağı çok değişik bir metali var. Ben bıçaktan anlamam. Üstü desenli desenli. Şöyle bir çeker misin Serdar Bey? Herhalde bu geyik boynuzu.
Geyik boynuzu, ortası ağaç, ahşap stabilize özel işlem görmüş ahşap. Çelik Damaskus. Damaskus'un kendi desenleri onlar. O desenler ne olursa olsun kaybetmez. Kat, kat çizgileri.
Ha, şimdi Alper Bey, bu bıçakların değerleri sizin elinizden geçtikten sonra mı böyle yüksek yoksa genel olarak mı?
Tabii şimdi bir işi herkes yaptığını iddia eder ama bazısının eline en iyi malzemeyi verirsin çöp eder. Bazısı
Dikkatimi çekti, kasa kullanıyorsunuz hem de iki tane.
Kasa, bıçaklar kıymetli. <laughs> Bıçaklar kıymetli olunca kasaya koyuyorum yani.
Evet arkadaşlar, bıçağımız Damaskus çeliğinden el yapımı. Alper Bey, ellerine sağlık diyelim. Allah dert göstermesin, devamını, başarılarını dileyelim.
Amin, Allah razı olsun. Bak bu da mesela N690 dediğimiz paslanmaz, paslanmazın üst seviyesi.
Peki bunun kabzası?
Çelik. Geyik boynuzu.
Bu geyik boynuzu.
Model olarak İskandinav tarzı. Ve genelde İskandinav tarzı bıçaklar.
En çok kullanılan tarz.
Yani sade, işlevsel, çok öyle abartısız.
Doğada en rahat kullanılan bıçak olduğunu söylüyorlar.
Değişik bir tarzınız var mı? Değişik bir modeliniz?
Ben genelde İskandinav yapıyorum. Değişik olarak
Şu benim favorim kemik bıçağınızdan var mı?
kemik bıçağı şey mi?
Kemik bıçak.
Kemik bıçağı. Bak mesela değişik tarz. Şunları yapıyorum şu ara. Ahşapları da şeyden, kınları da ağaçtan. Dikişlerini atmadım daha kılıfın. Bu bittiği zaman Şöyle. Şöyle hem şu şekilde boyuna takılabilecek burada. Hem şu şekilde kemer yeri yapacağım. Yandan arkaya takabilecek. Hem de bu şekilde dik takılabilecek. Onun aynı bu modeli mesela daha İskandinav olanı şurada. Şöyle direkt yine ahşap, meşe ağacından, bunun çeşitli ağaçlardan olanlarını yapıyorum. Şu şöyle buradan deri geçecek.
Ben bu emanetleri size vereyim.
İster sağda ister solda kullanılabilecek.
Evet, birbirinden güzel bıçaklarla el işi, el emeği. Ellerinize, emeğinize sağlık. Güzelliğe bak.
Oo, bunu da çekmeden geçmeyelim şimdi. İnsanın çalası geliyor.
6 milim <laughs> direkt satır olarak, yani pek aslında 6 milim kalınlığında bıçak yani kullanmak için belki tercih edilmez. Ben tercih etmem ama koleksiyoner arkadaşlar değişik bıçaklar istiyorlar. İstedikleri şekilde bıçaklar yapıyoruz.
Evet, teşekkür ettik.
Biz teşekkür ederiz.
El emeğinize sağlık. Allah başarılarınızın devamını getirsin.
Amin hepimizin inşallah.
Beraberce başarıdan başarıya koşalım inşallah.
Aynı zamanda ustamız devlet sanatçısı.
İnşallah.
Evet.
Bir de öyle bir durumumuz var.
Kültür Bakanı.
Kültür Bakanlığı'ndan milli kültür miraslarında devlet sanatçısı olarak sektöründe hizmet veriyor.
Kültür Bakanı sana.
Çok keyifli, çok güzel. Hani belki size küçük görünebilir ama boyutu değil, işlevi önemli derler ya, kesinlikle öyle bir yer.
Yok, sanayide bir atölye daha var.
Bir atölyemiz daha var.
Ya biz burada vakit geçiriyoruz.
Burası vakit geçirme yeri. Evet, aynen öyle. İşin keyfi orada. Evet, peki çok teşekkür ederiz. Çok güzel, çok keyifli. Bıçaklar da çok güzel gerçekten.